Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz diye belirtelim ve videomuza geçelim. Bugün arkadaşlar size dünyadan bir haber aktaracağız. Afrika'dan bir haber aktaracağız. Afrika'nın Covid'le bir mücadelesini aktaracağız. Dilerseniz hemen videomuza başlayalım. <clears throat> Afrika'da Covid-19 vakalarında rekor artış yaşandı arkadaşlar. Bunun detaylarını Dünya Sağlık Örgütü Afrika Direktörü Moeti'den geldi. Dünya Sağlık Örgütü Afrika'da Covid-19 vaka hızındaki artışın sürdüğünü ve vaka sayılarında şimdiye kadarki en kötü haftanın geçen hafta yaşandığını açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü Afrika Direktörü Moeti, haftalık olağan basın toplantısında kıtanın geçen hafta ikinci dalgadaki zirve noktasını geçerek yeni bir rekor kırdığını ve vaka sayılarının bir önceki haftaya oranla 251 bin arttığını söyledi. Yeni vakaların peş peşe 7. haftada da arttığına değinen Moeti, Afrika için en kötüsü henüz yaşanmadı diye de belirtti. Aşılamayla ilgili de birkaç şey söyledi. Kıtada sadece 16 milyon kişi tam olarak aşılanabilmiş. 16 ülkede vaka artışlarının sürdüğünü ve artışın olduğu ülkelerden 10'unda delta varyantının görüldüğünü belirten Moeti, kıtanın virüs varyantlarına ilişkin yeterli bilgiye ulaşmakta zorluk çektiğinin altını çizdi. Afrika'da yapılan aşı dünyadaki aşılamanın sadece %1.6'sına denk gelirken kıtada sadece 16 milyon kişi tam olarak aşılanabildi. Afrika'da vaka sayısı 5 milyon 800 bini geçerken hayatını kaybedenlerin sayısı da 149 bini aştı arkadaşlar. Allah hepsine şifalar versin, acilinden, en acilinden şifalar versin. İnşallah bir an önce şu virüs belasından hep birlikte kurtuluruz. Aşıyla veya başka bir türlü nasıl olacaksa artık en acilinden şifalar versin. İnşallah bir an önce şu virüs belasından hep birlikte kurtuluruz. Aşıyla veya başka bir türlü nasıl olacaksa artık inşallah hepimiz artık kurtuluruz ve rahat bir nefes alırız. Sizler de videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum kısmında görüşlerinizi belirtirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Takipte kalın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. İyi bakın, takipte kalın arkadaşlar.